Efendim herkese selamlar. Realme'den böyle özel bir kutu geldi. Her ne kadar aslında siz bu videoyu izlediğinizde Ramazan bayramı epey bir geçmiş olacak ama olsun, yine de geçmiş bayramınız tekrar mübarek olsun. Bu kutunun içerisinde aslında bizi ilgilendiren en önemli nokta Realme'nin ülkemizde yeni satışa sunduğu Realme on akıllı telefonunun olması. Ama böyle özel bir kutuyla geldiği için bakalım içinden neler çıkacak. Beraber videoda önce onları görelim. Ardından cihaza geçelim istedim. Hemen tepe kamerasıyla bu kutuyu açalım. Evet arkadaşlar, zaten kutunun önünü gördünüz. Ramazan mübarek yazıyor ve sanıyorum V R gözlüğüne benzeyen bir şeyi takan canavar var bir tane. Şimdi kutuyu açtığımızda Realme ve İz İletişim'den gelen böyle bir notumuz var. Bunu kenara koyuyoruz. Burada şöyle göstereyim. Yine Ramazan mübarek yazan kedi herhalde bu. Bunu da şöyle şuradan şöyle takıp böylece masanızda kullanmak için arkadaşlar. Şimdi şunlara geçeceğim ama Realme on var bu kutunun içerisinde. Burada da öne çıkan özelliklerini yazmışlar. İşlemci özellikleri yazıyor. MediaTek'in Helio G doksan dokuz işlemcisini kullanıyor. sekiz gigabayt RAM artı sekiz gigabayt sanal RAM imkanı. yüz yirmi sekiz gigabayt depolama ama iki yüz elli altılık versiyonu da var arkadaşlar. beş bin miliamper pil, altı nokta dört inç AMOLED ekran, Full H D Plus çözünürlük ki bin nitlik bir parlaklık değeri ve doksan hertzlik bir yüksek tazelemeyi de sunuyor. on altı megapiksel ön kamera, elli megapiksel arka kamera ve renk seçeneklerini göstermişler. Telefonun fiyatı, ben bu videoya girmeden baktığımda yüz yirmi sekiz gigabaytlık versiyon yaklaşık sekiz bin sekiz yüz liraydı. Yine fiyat performans kategorisinde öne çıkan modellerden biri olabilir. Tabii ki testlerine bakacağız. Şimdi diyeceksiniz ki bu hilal ne alaka? Kutunun şu bölümünde arkadaşlar bir bölüm var. O bölüme bu hilali yerleştirip arkasından flash tuttuğumuzda duvarınıza falan bir hilal yansıtabiliyorsunuz. Şöyle Ozan uyardı görünmüyor diye. Görünüyor mu şu an? Buna detay olarak veririz nasıl olduğunu. Aynı şekilde bir de hilalin mavisi var. Evet, yeme içme bölümü. Böyle çikolata kaplı drajeler anladığım kadarıyla. Teşekkür ediyoruz. Yenir. Bunda daha güzel bir şey çıkacak. Baktım çünkü <laughs> videodan önce.
Dayanamadım.
Evet, ne var ya bunda diye. Turkish Delight. <laughs> Türk lokumu dediğimiz. Teşekkür ediyoruz tekrardan karnımızı doyurduğu için Realme'ye. Ve asıl Önemli olan videonun konusu aslında bu cihaz. Bu kutu yani daha doğrusu. Kutu açılışına geçelim. Asıl olayımız bu çünkü. Hey, welcome to the Realme family. Yani Realme ailesine hoş geldin yazılı bir kutu karşıladı arkadaşlar. İçinde garanti belgesi ve grimsi şeffaf, gri renklerin hakim olduğu şeffaf bir Realme on için kılıf da çıktı. Telefonumuzun tasarımı fark ediliyor mu bilmiyorum ama arka tarafta şuralar mavi, şuralar sarı, yan tarafta farklı renkler var. Arka yüzeyinde böyle birçok rengin yansıtıldığı bir yüzey kullanmışlar. Telefon ince bu arada, bayağı ince. Zarif bir tasarımı var. Şöyle açıla dursun. Ben de o arada kalan kutu içeriğine bakayım. Burada bir şarj adaptörümüz var. Hemen gücüne bakacağım. otuz üç wattlık bir şarj adaptörü çıktı arkadaşlar. Onunla beraber bir de kablo var. Ben şimdi bu videoyu iki bölüm olarak kaydettim arkadaşlar. Kaydedeceğim yani. İlk bölümü bu izlediğinizde. İkinci bölümünde telefona kurulum yapacağım, kullanacağım, testlerimi gerçekleştireceğim. Fotoğraf, video çekeceğim ve ardından yine tekrar kamera karşısına çıkacağım. Hemen ikinci bölümüne geçelim videonun. Kutu açılışının ardından dilerseniz Realme onun bize sunmuş olduğu özelliklere beraber bakalım. Hemen tasarımla başlayacağım. Beyaz ve siyah olmak üzere iki farklı rengi var. Siz bu videoda benim elimde zaten beyaz rengi görüyorsunuz. Düz beyaz veya siyah renk değil, yani ne anlatmaya çalışıyorum? Telefonun arka tarafına baktığınızda hem farklı renkleri yansıtan bir yapı var hem de baktığınızda böyle parlayan noktacıklarla farklı bir tasarım yapmışlar. Bence dışarıdan baktığımızda hoş görünüyor. Görünümden bence daha da önemli olan konu günümüz telefonlarına göre nispeten ince ve hafif bir telefon. sekiz milimetre en kalın noktasında bir kalınlığı var. yüz yetmiş sekiz gramlıkta bir ağırlığı var. Günümüz telefonlarına göre hem ince hem de hafif sayılabilir. Baktığımız zaman güç tuşuna entegre parmak izi sensörümüz var. Çok hızlı bir şekilde, düzgün bir şekilde çalışıyor. İsterseniz ön kamerayla birlikte yüz tanıma teknolojisinden de faydalanabiliyorsunuz. Telefonda mono bir hoparlör var. Hemen alt tarafta üç buçuk milimetrelik kulaklık girişi, tip C ve hoparlör ızgarasını görüyorsunuz. Hoparlör konusunda ilginç bir özelliğe yer vermişler. Şimdi normalde biliyorsunuz telefonda sesi arttırırız ve yüzde yüze geldiğinde durur. Burada yüzde yüzden sonra bir kere daha bastığınızda yüzde iki yüz olarak görünüyor ve ses seviyesi birazcık daha arttırılıyor. Bu da işte böyle hani çardakta arkadaşlarla müzik dinleyeceğiz, bir hoparlörümüz yok. Hani telefondan kullanalım gibi bir senaryoda işinize yarayabilecek hoş bir detay olmuş. Onu da belirteyim. Onun dışında tasarım noktasında hem çift sim kart hem de aynı anda S D kart girişi destekliyor. Yani sim kart yuvası hibrit değil. Ayrı ayrı iki tane siminizle beraber bir tane micro S D kartı üçü beraber kullanmaya imkan tanıyor. Genel olarak tasarım yapısı bu. Ön taraftan baktığımızda da hemen köşede ön kameranın oluşturduğu alanda bir çentik alanı var ama telefonun ekran kasa oranı da gayet başarılı görünüyor.
İsterseniz işlemciyle devam edelim. Benim son dönemde pek çok işte tablette de telefonda da anlattığım bir işlemci olduğu için birazcık hızlı geçmeye çalışacağım. Bu cihazda MediaTek Helio G doksan dokuz işlemcisi var. Çokça ifade ettim. Ben bu işlemciyi on bin T L'nin altı segmentte beğeniyorum. Çünkü performans olarak baktığımızda aslında Helio G doksan altı performansına yakın bir performans sunuyor. Ki işte ben hani orta düzey bir telefon alacağım ama oyun da oynamak istiyorum diyenler için işte günümüzün zorlayıcı oyunlarından Diablo Immortal'ı orta grafik ayarında gayet akıcı, düzgün bir şekilde oynatabilmesi, işte P U B G'de yine H D grafik ayarında sorunsuz bir şekilde oyun oynatabilmesi, herhangi bir throttle sorunu, yani işte belli bir, e, süreden sonra ısınması ve, e, gücünün düşmesi gibi bir problemi yok. Artı olarak da G doksan altı gibi benzer performans sergilediği eski işlemcilere göre pil ömründe konuşacağız. Gerçekten çok iyi bir pil ömrü sunuyor ki benzer işte işlemciyi kullanan tablet ve telefonların hepsinde iyi pil ömrünü görebildim. Realme on da o cihazlardan biri olduğu için söylüyorum. Ülkemizde satılan Realme on modellerinde sekiz gigabaytlık bir RAM kapasitesi ve tercihe göre yüz yirmi sekiz gigabayt veya iki yüz elli altı gigabayt olmak üzere iki farklı da depolama seçeneği sunuluyor. Sanal RAM desteği yine var ama ben genellikle biliyorsunuz o konuda ayrıca bir video çekeceğim. Telefonun donanımsal RAM'inde ne var ona bakıyorum ki sekiz gigabayt RAM de bu segmentteki bir akıllı telefon için gayet iyi bir değer. Performans konusunda on bin T L altı için gayet rekabetçi, iyi özellikler sunduğunu söyleyebilirim. Geçelim ekrana. Aslında performanstan önce ekranla devam edecektim. Çünkü bence bu telefonun kendi segmentine göre en iyi olduğu nokta ekran olmuş. Neden böyle söylüyorum? Super AMOLED panel kullanıyor. altı nokta dört inç ekran boyutuyla doksan hertz'lik bir tazeleme hızı sunuyor ve bin nite kadar Realme kendi dokümanlarında parlaklık seviyesinin artabildiğini söylemiş. Ben bunu tabii ki elimde bir nit ölçüm cihazı olmadığı için ölçemedim ama internette merak ettiğim için araştırdım. Yapılan testlerde otomatik parlaklıkta böyle yedi yüz nit, e, skorları alınmış ki yedi yüz nite hani maksimum ulaştığını varsaysak güneş ışığının altında ekranı çok çok rahatlıkla görebilirsiniz. Genellikle biliyorsunuz daha üst segment cihazlarda gördüğümüz, e, değerlerden bahsediyorum. Ekranın tek bir ah ya dedim, ekran çok güzel ama bir tane eksiği var, H D R desteği yok. Ki şunu da, e, söylemiş olayım, şu parantezi de açayım. Netflix'te falan Widevine L bir sertifikası var. Yani kendi bin seksen p Full H D, e, çözünürlüğüyle Netflix'te veya diğer, e, stream platformlarında izleyebiliyorsunuz. Bence tek minik eksiği H D R desteğinin olmaması ama yine kendi bulunduğu fiyat segmentinde Bir sürü I P S L C D panel olduğu için güzel bir Super AMOLED kullanmışlar. Bu telefonun da bence en güçlü olduğu noktalardan biri bu. Kamerayla devam edecek olursak arka tarafta iki tane kameramız var. Bunlardan bir tanesi ana kamera elli megapiksel çözünürlüğünde ve Samsung'un ISOCELL S beş K J N bir sensörünü kullanan ana kamera. İkinci kameramız da iki megapiksellik derinlik algılayıcısı olan kameramız. Ön tarafta da on altı megapiksellik bir selfie kamerası var. Hem gündüz şartlarında hem de gece modu ile beraber çekmiş olduğum fotoğrafları ekranlarınıza getireceğim. Bu arada gece modu demişken şunu da söyleyeyim. Otomatik gece modu tanımlama var. Yani normalde biliyorsunuz bu düzeydeki telefonların bazılarında gece modunu kullanmak için ayrıca gece bölümüne gidip fotoğraf çekmeniz gerekiyor. Realme onda otomatik modda ışığın yetersiz olduğu algılanırsa ve siz de, e, gece moduyla çekmek isterseniz otomatik olarak gece moduyla uzun pozlama yapılabiliyor. Elde ettiğim sonuçlarda birazcık daha böyle gündüz çektiğim performanstan, e, memnun kaldım. Tabii ki segmenti gereği düşük ışıkta gündüzde gösterdiği kadar iyi performans gösteremiyor ama on bin T L altı için elde etmiş olduğum sonuçları zaten ekranlarınıza getirdim. Video tarafında da bin seksen p çözünürlükle video çekebiliyoruz. dört K kayıt desteği yok. otuz F P S ve altmış F P S olmak üzere iki farklı seçenekle video kaydı da gerçekleştirebiliyoruz. Son olarak pille devam edeyim. Bu telefonda beş bin miliamperlik bir pil ömrü var ve benim son dönemde incelediğim MediaTek Helio G doksan dokuz işlemcisini kullanan diğer telefonlarda olduğu gibi bu telefonun da pil ömrü iddialı olduğu yanlardan biri. P C Mark batarya testinde on beş saat otuz üç dakikalık bir skor aldım ki bu sürede telefonun ekranı sürekli olarak açık bir şekilde işlem yapıyor ve ben her zaman P C Mark testlerini orta parlaklık ayarında ve cihaz internete bağlı bir şekilde gerçekleştiriyorum. Gündelik kullanımda çok çok rahat, yoğun bir günü geçireceksinizdir. Kutudan da bu arada otuz üç wattlık bir şarj adaptörü çıkıyor ve yaptığım testte yaklaşık bir saat yirmi dakikada yüzde sıfırdan yüzde yüze şarj olabiliyor Realme on. Genel olarak Realme onun bize sunmuş olduğu özellikler bu şekildeydi. Şu anda dediğim gibi on bin T L'nin altında erişilebilir, daha erişilebilir, e, fiyatlı akıllı telefonlar kategorisinde kendisinde yer bulan bir model. Kapı çaldı. Siz Realme onu nasıl buldunuz? Fiyatına göre aşağıdaki yorumlar bölümünde her zamanki gibi yorumlarınızı belirtin. Önümüzdeki dönemde bu arada ben internete baktım. Pro Plus modeli de satışta. Onu da edinmeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz.